Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü konumuzda Audi A3'ün enjektör yollarına bakacağız. Yağ kaçakları var. Bunun çözümünü yapacağız arkadaşlar. Aracımızda bir de ekstradan ne vardı? Yağ kaçağına mazot kaçağı var. Onlara bir bakalım. Evet arkadaşlar, aracımızı sökeceğiz. Bakın enjektör yolunda yağ var. Motor yıkama ilacını sahibi bu. Keçeleri değiştireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra pudra dökeceğiz. Buraya bakacağız. Üst kapağın üstündeki keçeleri temin edeceğiz burada. Aracımızı sökmeden önce ilk önce burayı yıkayacağız arkadaşlar. Yağın nereden geleceğini göreceğiz. Bakacağız nasıl oluyor. Sökelim bir. Getir bu ilacı, ver onu. Tak havayı.
Resul'e mi atayım?
Resülat orada. Baksın enjektör kütüğünün orada.
Neye bakacak?
Bu enjektörün ucundaki keçeleri aldıralım abi. Enjektörleri tek tek sökelim güzelce. Hemen baksın, kurutma işlemlerine başlayalım, çalışalım, içeri alalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde söktük enjektörlerimizi. Enjektörleri sökeceğiz şimdi bu şekilde. Bakın yağları görüyorsunuz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, aracımızın enjektörlerini çıkartacağız. Bir bakalım o şekilde nasıl oluyor. Evet arkadaşlar, enjektörümüzü söktük. Bir tane tornavida ver abi. Keçemizi buradan güzelce çıkartacağız. Normal bir tornavida ver bu. Evet arkadaşlar, bu şekilde çıkartacağız bunu. Böyle kafadan. Çıkart onu. Şunu da çıkart. Keçe zamanla donuyor. Bu şekilde arkadaşlar. Keçemizi değiştireceğiz. Kapağını burayı güzelce sileceğiz. Evet arkadaşlar, ellik contamızı aldık. Bu şekilde kapak keçemizi aldık. Bu şekilde görüyorsunuz Volkswagen keçemiz. Keçemiz burada. Yerini temizliğini güzelce yaptık. Güzel şekilde enjektörümüzü takacağız. Evet arkadaşlar, enjektörlerimizin onluklarını değiştirdik. Burayı da görüyorsun. Yeni keçelerimizi taktık. Yeni keçelerimiz burada. Bu şekilde görüyorsunuz. Taktık Audi. DSG tüpünü de değiştireceğiz arkadaşlar yakın zamanda.
Evet arkadaşlar, aracımızı yaptık. Bu şekilde toparladık. Kireçlerini de oraya sürdük güzelce. Yağ kaçağımız falan yok. Temizliğini yaptık. Aleykümselam. Evet arkadaşlar, diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.